Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta Şans Squeak'le bir tane deneyim oyunu oynayacağız. Tek hesaplaşma günü. Arkadaşlar geri geldik. Şu an lan lan. Hayvan gitme. Aa yeter. Al. Spike var mı? Hiç. Vallahi arkadaşlar gene giriyorum. Geri geldim. Şimdi de gene Squeak'le oynuyoruz. Eğer bir maç kazanırsak bir tane istediğim şeyi sorarım. Vallahi. Hadi. Biraz kötü karakter emoji yaptım. Hadi lan. Yol sıkıyorsan gel. Ya ne biçim troll. Vallahi gene poh kaybettim. Neyse başka karaktere geçeyim. Ne seçsem? Vallahi canım bir max çekiyor. Artık yok diyeceğim bir efsane mi geliyor? Bir gizemli.
<laughs> Bu ne biçim oyun? Yenilsem bile ne biçim? Vallahi oyunu verdim. Ah, maalesef ben ne alsam? Bu. Hani size topluluk yaptım ya, işte o topluluk. Bakın. Dur geri git. İyi izleyin. Bura. Değil. Bura. İşte. I'm not coming. Arkadaşlar bu arada hacklenmiş değil aslında. Oyunda bak hatalar oluyor da bu sefer oluyor. Ama bende yok. Ya maymun beklemiyordu. Domlas bulacağız. Hani domlas bulacağız? Hani? Ben istiyorum. Lan hiper şarj mı? <laughs> Hadi lan. Ne? İstersen gel dostum. Huh, son anda. Biraz konuşmamam da olabilir maalesef. Oh. Vallahi gene oynayacağım. Geri geldik arkadaşlar. Ya ama iki tane Angela çok güçlü. Magna Screen. Lan! Neyse be, güzel olsun.
Ya ne ara öldüm? Vallahi Jackie pohsun sen. Hiç beğenmedim. Neyi seçsem acaba? Benim usta olan karakterim kim? Mortis. Mortis mi? Stu. Tabii Stu'yu seçiyorum. Hadi Stu gel gidelim. Arkadaşlar oyun hiç falan eklenmemiş. Tek hatalar oluyor. Bende de bir tane hata oldu. Videoyu çekemedim ya. Maalesef. Baz niye osurdun ya? Bazın osurukları var arkadaşlar bu arada. Çok kötü harita. Sıkısı. Ya! No. Hiç Mortis hak etmiyor. Vallahi bunu da oynamıyorum. Benim asıl gerçek usta karakterimi oynayacağım. Ama bunu şu an daha oynayacağım. Mortis. Mommy number point. Arkadaşlar Slerix Lore'yi çok merak ediyorum. Altın ejderha iyisin. Bundaraf dur. Şura kırmızı oldu mu? Bakın böyle büyüyor. Lan lan.
Some drama, please.
Ya bu ne biçim sondurana Alif? Ben arkadaşlar maalesef şu an bronz değilim. Çünkü Supercell beni bronz yaptı. Maalesef ben artık çakı oynuyorum. Cuk. Cuk gel cuk. Ben ten. Ben ten. Cuk. Domuz butacağız. Arkadaşlar. Şöyle. Ya ama yeter Angelo falan. Vallahi bu karakteri hiç de sevmedim vallahi. Vallahi bir denesem mi? İlk defa.
Hem hayalet.
È stato ben orchestrato.
Hadi be. Bu şurada.
Prossima fermata, ospedale.
Bakın açıldı. Dede. Dedem öldü. Aslında dedem değil ki. Lan ama görmüyorum. Ve hospitale. Poco poco. Poco poco. Ve bir. Ne? Oh yeah boy. Hospitale. Çuçu. Oh yeah baby. Hospitale çuçu ma. Efsane mi? <laughs> Şaka yaptım valla. Hum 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 hum. Bali. Ready for double. Ready for double. Mod istemek nasıl? Mod istemek eyvah. Kahverengi. Arkadaşlar Fang'in yeni kostümü çok güzeldi. Vallahi bana artık kapatmalıyım.